Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sarı kızlarım ile sizlere merhaba demek istedim. Sukulent cinsi çiçeklerim biliyorsunuz. Bu aralar açmadılar. Yakında açarlar arkadaşlar. Kış boyunca sarı sarı minik minik çiçeklerimiz vardı üzerinde. O yüzden ismini sarı kızlar koydum. Böyle bugün balkonumdayım. Sevgili arkadaşlar, çiçeklerime bakım yapacağım. Kötü kurumuş çiçekleri ve kurumuş sararmış yapraklarını temizleyeceğim arkadaşlar. Onun öncesinde sizlere şöyle küçük bir video hazırlamak istedim. Özellikle sardunyalar çok çiçeği suyu sevmiyor diyen bir arkadaşım vardı. Arkadaşlar, sardunyalar suyu çok sever. Sakın aldanmayın. Sardunyalarınızı her gün su verin. Yoksa kuruma yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden sardunyalar suyu çok sever. Bakın kupkuru toprağı var. Ben bunu dün akşam suladım. Bu akşam yine sulayacağım. Akşamdan akşama suluyorum sevgili arkadaşlarım. Demem o ki suyu seviyorlar. Evin dışında, yani balkonda ve bahçede durabilirler. Sardunyalarımız kocaman oluyorlar. Bakın. Evet, sürekli de açıyorlar arkadaşlar. Tabii ki de açacaklar. Bu şekilde çiçekleri kuruyacak. Onları dökecekler arkadaşlar. Yenisi gelecek. Bunları temizlersek hem daha güzel bir görüntü olur, hem de diğer yapraklarına da sararma yapmaz. Bu da diğer beyaz sardunyamız. Evet, küpe çiçeklerimiz arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Bu en son ektiğim küpe çiçeklerimden bir tanesi. Bunlar da diğerleri. Evet, küpe çiçeğim çok vardı. Sonrasında bu şekilde saksılardaydı. Verdim arkadaşlar. Gelen arkadaşlarım oluyor, istiyor, kıramıyorum. Veriyorum, ne de olsa yetiştiriyorum diyorum. Onlar da aynısını söylüyor zaten. <laughs> Evet. Çiçeklerinizi her gün sulamanız gerekiyor. Bu bir gerçek. Bunlar çünkü menekşe ya da yılbaşı, orkide gibi çiçekler her gün sulanmıyor. Kalanço gibi. Onları haftada bir kere ya da iki kere sulamak gerekiyor. Ama bu çiçekleri her gün sulamamız gerekiyor. Arkadaşlar, çiçeğin dibine toprağa mutlaka metal parçası gömünüz. Eğer ki bir metal ya da teneke gibi bir saksıda değilse mutlaka bir çivi, bozuk para Gazoz kapağı. Bunları saksılara gömün arkadaşlar. Çok güzel vitamin oluyor. Demir eksikliği oluyor ya insanlarda. Bunların da demire ihtiyacı var diye düşünüyorum. Çünkü teneke kutularda olan çiçekler daha verimli oluyor. O yüzden biz de teneke kutuya ekmediğimiz için bu şekilde vitamin vereceğiz toprağa gömerek. Evet arkadaşlar, çuhalarımız da var. Bakın çuhalar da kendini yeniliyor. Eski kötü yapraklarını koparacağım şimdi. Kuruma yapmış kenarlarından. Sonrasında yenileri geliyor. Sanırım açacak bu çuhamız. Çuha çiçekleri de bahçe çiçeği, balkon çiçeği ama kışın evin içerisinde durabilir sevgili arkadaşlarım. Bakın şöyle süs biberlerimi de göstereyim sevgili arkadaşlar. Bunlar da balkonumda yetişiyor. Çok aşırı acı süs biberlerimiz. Evet. Bazen biberlerin altlarında bitler oluşabiliyor arkadaşlar. Bunları ne yapıyoruz? Bir kabın içerisine sarımsak, acı biber ve sirke koyuyoruz. Biraz da Arap sabunu olabilir. Sonrasında böyle yapraklarına fısfıslıyoruz. Hiçbir şekilde bit kalmıyor. Evet, görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Ben şimdi birazcık temizliğime devam edeyim. Balkon temizliğime, yani çiçeklerimin temizliğine. Böyle sizlere kısaca bir video hazırlamak istedim.